Nova Gaming'den herkese merhaba, ben Berk ve bu videoda size Magic Clock pluginini tanıtacağım. Bu plugin özellikle çok oyunculu, yani yüzlerce oyuncuya sahip serverlarda oyuncuların fazlalığından dolayı oluşan lag'ı engellemeye yaramakta. Daha doğrusu lag değil de FPS oluyor bu. FPS'nin düşmesini oyuncular açısından iyi bir performans sunmasını sağlıyor Minecraft'ın. Nasıl oluyor derseniz, bize verilen bir araç ile sağ sol tık yaptığımızda oyuncuları görünür veya görünmez şekilde ayarlayabiliyoruz. Şimdi şu şekilde bir config'e bakalım. Burada mesajları görebilirsiniz. Tüm oyuncular görünmez oldu. Yazalım mesela. Buraya da tüm oyuncular görünür durumda yazalım. Wait time bu aleti ne kadar sürede kullanabileceğimizi gösteriyor. 5 saniye ayarlayalım. Item ID 347 bu standart olarak plugin'de gelen saat aracı. Ve burada da use permissions, bunu false olarak bırakın. True yaparsanız sadece yetki verdiğiniz kişiler pusula saati kullanabilir. Kaydedip reload atalım. Evet, tamamlandı. Şimdi Magic Clock alalım. Pardon, saat alacağız. Evet, şu an burada bir oyuncumuz mevcut. Sağ tıkladığımda tüm oyuncular görünmez oldu gördüğünüz gibi. Magic Clock sayesinde oyuncu olsa bile gördüğünüz gibi şu an beni göremiyor. Bu işe yaramakta. Sağ tıkladığımızda tekrar görünür duruma geliyor tabii ki. Şimdi bu saati de renklendirelim. Saat durumunda Item Renamer plugin ile aynı bunlarda olduğu gibi yetki renklendirme işlemi yapalım. 347 idi o. Onu da şuraya üstüne koyalım hemen. Oyuncular adını koyayım bunu. Oyuncuların görünmemesini istiyorsanız sağ tıklayın yapalım. Evet, bunu da yapıp kaydedip Renamer olarak düzenliyoruz. Şimdi baktığımızda oyuncular olacak.
Şurada bir simge koymuşuz yanlışlıkla, ondan olmuş. Evet, bu şekilde ayarlıyoruz. Tekrar reload attık. Ve gördüğünüz gibi oyuncular geldi. Bu şekilde bunu da renklendirmiş olduk. Önceki videolarda ve videonun altında bu sistemin nasıl çalıştığını, bunların nasıl olduğunu görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.